Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle unsuz bir kurabiye hazırlıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bunun için bir çay bardağı tahinin içerisine yarım çay bardağı pekmez ekledim. iki tane yumurta ekliyorum. Daha sonra iki dolu yemek kaşığı kakao ekliyorum içerisine. Son olarak da böyle bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyeceğim. Bu kadar az malzeme kullanıyoruz. Hiç un yok içerisinde. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Böyle brownie lezzetinde bir kurabiye oluyor. Böyle güzelce bunu çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Bakın hazırladığım kurabiyenizin harcı bu şekilde olacak. Daha sonra bu şekilde pay edeceğim. Tepsinin içerisine böyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine ikişer yemek kaşığı bundan boşaltıyorum. Hazırlamış olduğum harçtan bakın şöyle bir, üzerine bir daha. Yani daha minik yapmak isterseniz bir kaşıkta da bırakabilirsiniz. Hafif böyle hamurunuz toparlansın isterseniz, dağıl, daha fazla hani böyle dağılmasın isterseniz bir beş dakika bekletip dinlendirin. Daha sonra bu şekilde pay edin. Hepsini yaptım. Bakın şöyle üzerlerine birer parça bitter çikolata yerleştiriyorum. Siz böyle sevmiyorsanız, acı geliyorsa sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. yüz seksen derecelik fırında pişirdim. Bu arada bu hazırlamış olduğumdan birazcık daha arttı. Ondan da toplam üç tane falan kurabiye çıktı. Yani miktarını buna dikkate alarak yapabilirsiniz. Yani toplamda böyle sekiz dokuz tane kurabiye çıkıyor bu büyüklükte. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum, e, tepsimden alıyorum. Bakın çok rahatlıkla alabiliyorsunuz zaten. Hafif şöyle yağlı kağıttan yardım alın. Rahatlıkla da çıkıyor. Size böyle ayrıntılı gösteriyorum ki aklınızda hani bir soru işareti kalmasın diye. Kıvamını da yakından göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.